Kanka adam başı değil, toplam. Yani toplam mesela şu an bir buçuk saat var. Şu bir buçuk saatin sonunda kaç tane atacak? Adam başı değil kanka. Adam başı on tane diyorsan seksen taş diyorsun. O da imkansız. seksen taş alırsak üç bin iki yüz K C veriyorum. Sağa doğru uzatın ya.
seksen taş alırsak biz bin iki yüz K C de ben veririm.
Aha. üç bin iki yüz bin iki yüz daha ne yapıyor? dört bin dört yüz mü yapıyor? seksen tane çıkarsa kanka sana dört bin dört yüz K C hadi. üç bin iki yüz benden, bin iki yüz Eray'dan. Normalde hayatta vermez Eray. Ve <laughs> yani kazanmayacağı bir savaşına girmez yani.
Hayatta vermem abi. Bir canım benim.
Ben bu çocuğu tanıyorum bak. Hadi puslar bedavaya geldi bu ay.
Kanka Woody'yi çeker misin?
Aha bir dört yüzde fu veriyor abi. Oğlum bir de bala götü alıyormuşsun. Otur ala lan. Attığımız ben zararlı çıkayım.
Ya benim için hiç problem yok. seksen çıkacaksa vereceğim abi. Rekor sonra. Aha.
Oğlum iki iki atmaya başladı Eray. <laughs>
Bir baksana bunu.
Abi Inos sese gelin abi. Bir dakika arkadaşlar, ekranı kapatıyorum. Kaç taş olduğunu ona göre. Abi yok. Şimdi tekrardan yazın abi. Bak kaç tane trade almışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kanka taşı bilen sekiz yüz K C'yi alır. Ee, busu, busu, busu bilen abi
Aşağıdan ben e, verdim.
Kafasını alır.
Bir on beş yirmi olabilir ya herhalde.
dört yüz K C alır abi, ben söylüyorum. Abi bu iş dördü on üç geçe biter abi. dört on üçte biter ona göre. Oyun saatinde yani. üç on üç olacak.
Bu su ben ilk yazdım alta.
Saydım mı lan fu?
Söylüyorum.
Abi orta az.
Ben senden önce yazdım.
Orta tamam.
kırk yediyi de ben yazdım bu arada Tunay.
Ben ben iki tane Drut okeyim.
Tamam kanka.
Bana iki durat verirsin sonra kaleci senin olsun.
Ha, ikişer durat halleş, helalleşir sana.
Ve Durat'a tamam diyor.
Hallederiz abi, canın sağ olsun.
Ne kadar dört yüz K C ne kadar durat geliyorsa yarı yarıya.
Abi hepsi senin olsun. Ben hiç istemiyorum.
Agzer kardeşim biz yazdık altıyı bilgin olsun.
Hadi amına on üç oldu, on üç oldu.
on üç oldu mu abi? on üç oldu abi. Açtık abi. kırk üç taş. altı tane buz.
Nasıl lan?
Bu abi, Fufu'yla biz dört yüz
Altı busu bildik abi.
Altı busu ben bildim oğlum, üstünüzdeyim amına koyayım.
K C.
Nasıl üstümüzdesin dostum?
Kaldırın yukarıya.
elli iki taş altı buz.
Bulut abi sen bunu bo, ben alayım abi. Ne diyorsun?
Bu siktir, bunlardan bir şey olmaz. Sen al Fufu'nu.
Oğlum o kadar taş olmaması lazım lan. İyi bakın amına koyayım.
Kanka yayın geçmişi var. Tekrar sayarız istiyorsan ya.
Ananı sikeyim.
elli iki taş mı, kırk üç taş mı?
kırk üç.
kırk üç oğlum, elli iki nereden gördün?
En kötü güne gelmişiz, o ne ya amına.
Kanka anlam.
Hepsinden birer taneyle kaybettim demiş. Şansa bak harbiden ama.
kırk dört taş beş buz dedim amına koyayım. Harbiden lan. Kanka altı buz dedin de bak yukarıda altı buz diyenler var.
Dedik abi.
Abi.
Şöyle yazayım da adam elli iki taş. Bilen yok. Eraycığım dört yüz K C kazandın. Vermiyoruz.
Hayır Eray değil oğlum, biz kazandık amına.
Nasıl vermiyoruz oğlum?
Kazandı Fufu'yla ya.
dört yüz cash lazım bana.
Tam, tam da dört yüz biraz bunda.
<laughs> Tamam, dört yüz cash lazım bana.
<laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Burası kaç G B diyor?
dört yüz on işte.
dört yüz on M değil abi ya.
Selamünaleyküm.
yedi buçuk M etse kanka.
Selam.
Abi Bulut abi bütün taşları alıp kırıyormuş öyle dedi bana.
yedi buçuk
Baş tacı, baş tacı.
Ya şura ortalama üç G B diyor işte kanka. Doğru mu? kırk üç taş.
üç yüz yirmi işte.
üç yüz yirmi M buraya diyor. altı tane de boost'ta on iki M etse üç yüz otuz
Tamam.
üç nokta üç G B abi şurası.
kırk üç çarpı
Teli kaç ki?
altı nokta dört falan.
Teli.
abi yediden veriyorsunuz mu?
Ya bizim sattığımız.
Aynen yediden sayarız.
Kanka sen de değil mi?
Ver abi.
Anne.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.